Herkese merhabalar. Bugün Elanur'umuzun ikinci oyuncağıyla sizleri tanıştırmak istiyoruz. Happy Baby Walker diye geçiyor. Yürüme arkadaşı. Biz Pilsan'ın yürüme arkadaşını tercih ettik. Sizlere bu yürüme arkadaşını tanıtacağız. Bakalım bir açalım. Kutusunda internetten siparişimizi verdik. Bu şekilde geldi. İki şekilde, bir pembe gördüğünüz gibi kız çocukları için, bir de erkek çocukları için bu şekilde mavi olanı var. Şimdi bakalım nasıl kurulumu gerçekleşecek. Sizlere onu anlatalım. Evet. Açıyoruz şu anda. Yürüteçlerin ya da halk arasında örümcek diye tabir edilen aparatların bebeklerin sağlığına zarar verebileceği söylenmektedir. Biz de o yüzden onları tercih etmedik. Yürüme arkadaşı tercih ediyoruz. Evet, burada aparatlar var. Gördüğünüz şu siyah olan şey. Evet. Bu şekilde çok güzel, çok renkli. Kızımızın da oldukça hoşuna gidiyor. Açıkçası şu anda beşiğinden bizi izliyor. Şunlar şu şekilde yan kolları gördüğünüz gibi. Bunların montajı yapılacak şimdi. Eşim onları yapıyor. Evet. Bunları şu şekilde kırmızı gördüğünüz aparatlarda bu şekilde takılıyor. Elanur da oyuncağını almak için sabırsızlanıyor. Bu kutunun içerisinde çıkan siyah aparat da sıkma işine yarıyor. Şu şekilde kırmızı aparatların sıkımını gerçekleştiriyor. Daha sağlam ve sağlıklı olabilmesi için bebekleri yürümesi esnasında herhangi bir zarar gelmemesi için, ayrılmaması adına. Evet, başka ne çıkıyor bakalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi bultak ürünler var. Burada topları var. Evet, çok güzel, çok renkli bir ürün. Aynı zamanda küçük bir telefonu var. Elanur bunu çok sevdi açıkçası. Onunla konuşmak istiyor. Bizim kızımız henüz 6 aylık. Biz sabırsızlandık. Biraz kızımız erken emeklediği için onun dikkatini çekmesi adına hemen sipariş verdik ve aldık. Toplam 10 tane top var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. 10 tane de burada şu bölgelerden geçecek şeyler var. Geometrik şekiller var. Diğer kısımları da tanıtalım. Evet, nasıl? Evet, bebeğimiz bu şekilde döndürebilir.
Şu şekilde. Ortadaki kısım ses çıkarıyor. Bu da sesli ve ışıklı bir parçası. Çok hoşuna gidiyor. Garanti belgesi de içinden çıkıyor gördüğünüz gibi. Sipariş verdiğimizde bu şekilde bize teslim edildi. Gayet de memnun kaldık açıkçası. Şu şekilde yan da çevirebiliriz. Bir yan çevirelim. Bu şekilde ilerlemesini bir gösterelim. Aynaları da var arkasında gördüğünüz gibi. Çevirelim. Kızımız bu şekilde yürüyecek. Ona yardımcı olacak yürümesinde. Şimdi kızımız 6 aylık olduğu için biz henüz bebeğimizi size gösteremiyoruz nasıl yürüdüğüne dair. Ama inşallah 9 aylık kullanım için, yani en erken bunu 9 aylıkken kullanabiliyoruz. Üzerinde o şekilde yazıyor. Ve biz açıkçası şu anda eşimin yaptığı şekilde kullanıyoruz. Oyuncaklarını kullanmayı tercih ediyoruz şu şekilde. Gördüğünüz gibi şimdi yatay pozisyona da getirilebiliyor. Evet. Elanur oynamak istiyor. O yüzden biraz mızmızlanıyor. Oyuncakla oynamak için sabırsızlanıyor. Evet. Bu şekilde kızımız buradaki şeylerle oynamayı, renkli oyuncaklarla oynamayı çok seviyor. Biz şu anda bunu oyuncak olarak kullanıyoruz. Bu şekilde de gidebiliyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde biz oyuncak olarak kullanıyoruz şu anda. 9 ay olduğunda ya da kızımız emeklemeyi bitirdiğinde ya da tamamladığında inşallah ikinci bir videoyla sizle karşı karşıya kalırız ve bu videomuzda çeker sizinle paylaşırız bu deneyimimizi. Elanur'umuz büyüdükçe farklı farklı oyuncaklar keşfediyoruz biz de onunla birlikte. Bir sonraki oyuncak tanıtımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.